Merhaba sevgili dostlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sol tarafımda Mehmet abi, sağ tarafımda da Birtan abimiz var. Mehmet abi zaten tanıyorsunuz. Sevgili Mehmet Gümüşoğlu bütün videolarımdan tanıyorsunuz zaten. Birtan abimizle yeni tanıştık. O da uzun yıllardır motor kullanan bir insan. Şimdi ilk başta Birtan abiyi tanıtayım size. Birtan abi emekli rehber öğretmeni. Motosiklete gönül vermiş, motosikleti benimsemiş bir insanlardan bir tanesi. Doğru mu Birtan abicim?
Doğrudur. Doğrudur, evet.
Kısaca bir tanıyalım seni.
Adım Birtan Terzahmetoğlu. Öğretmen emeklisiyim. Kendim aslında Safranboluluyum. Motosiklet sevdası çocukluktan beri var olan ve bunu gün geçtikçe bir adım ileriye, bir adım ileriye götürdüğümüz bir olay. Şu an NC750X'e sahibim.
Aynı zamanda kendisi söylemek istemese de ben şöyle şey yapayım.
<laughs>
Aynı zamanda da Afrika Twin var arkadaşlar bir tane. Bir motor daha var mıydı?
Şu an yok.
Şu an yok.
Vardı da yok.
NC750X ve bir tane de Afrika Twin var arkadaşlar. Şimdi kendisi bunu tabii belirtmek istemiyor ama biz yine de aralarındaki kıyaslamayı sormak için bahsettik. Doğru mu?
Tamam yani evet.
Şimdi abi sen NC750X'te kullanıyorsun.
Evet.
Afrika Twin 1100'de kullanıyorsun. Doğru mu?
Bin, bin, binle.
Afrika 1000.
Evet.
Afrika Twin 1000.
Binle. Binle, evet.
Evet 1000'le. Şimdi abi aralarında illaki fark var. <laughs> İllaki fark var.
Tabii ki.
Ama bunu biz biliyoruz. Yani izleyiciler bilmiyor. Şimdi mesela NC750X kullanıp da Afrika Twin'e geçmek isteyen olabilir.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi bu motor hakkında ben senden bilgi istiyorum abi. Kullanımı nasıldır? Ne hissediyorsun?
Şimdi, evet.
Yakıtı nasıldır?
Şimdi tamam.
Şöyle tutarsak ses patlama yapmaz.
Tamam. NC750X Honda'nın Türkiye'ye armağan ettiği en güzel motorlardan bir tanesi. Sorunsuz, hiçbir kronik rahatsızlığı olmayan, efendime söyleyeyim, yakıtı çok az, ekonomik. Yalnız işte çok fazla sürat bekleyen bir, yani çok fazla sürat beklenmemeli. Yani bu gezi motoru, yani tık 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 gidilecek.
120-130 kilometre aralığında düşük yakıtla ekonomik olarak Türkiye'nin, dünyanın her yerine gidebileceğiniz veli nimet bir motor diyorsun.
Tabii her yere gidersiniz. Tabii, tabii, tabii. Mükemmel bir motor. Yani bugün ben buraya yeni geldim. Burada mesela
Bizlerle tanıştınız.
İzmir'e gidip geliyorum. 2,5 litre, 2,8 litre ortalamayla gidip geliyorum. Yani komik yani.
Çok komik rakamlara, evet çok komik rakamlara.
Evet.
Yani 750'lik bir motor olmasına rağmen arkadaşlar yakıtı çok çok ekonomik.
Çok komik yani. Evet.
En önemli özelliği bu.
Hı hı. Evet, şimdi bazı arkadaşlar hep şunu söylüyor ya, işte bu motorlar 6500'de kesiciye giriyor. İşte araba sollarken ya kesiciye girersek ne olur? İşte ortada mı kalırız? Şöyle mi olur? Yok arkadaşlar, öyle bir şey yok. Yani evet, 6500'de motor Kesiciye giriyor. Bu motorun sağlığı açısından. Yani bu motoru öldürmenin, yani yağsız susuz bırakmadıktan sonra öldürmenin imkanı yok. Yurt dışında 1.200.000 kilometrede yapan motoru görmüş bir arkadaşım.
Yapan var.
Yani bu sorunsuz bir motor. Bunu yani bu araç sollamaya çıktığınızda motor 6500 devirde yığılıp kalmıyor. Yani vites değiştirirsiniz, yürür gidersiniz. Yani bu motor istediğiniz kilometreyi yapıyor.
Aynen öyle.
Yani çok rahat 180'lere, 190'lara çıkıyor.
Çıkıyor.
Yani tavsiye etmeyiz tabii. O süratleri tavsiye etmiyoruz ama çıkmak gerektiğinde de çıkıyor.
Evet. İlla ki.
Yani kesinlikle yani öyle yok kalıyormuş, yok şey yapıyormuş.
Kaçış anında, sollama anında öyle bir şey yok diyorsun.
Yok, yok yani ama dediğim gibi
Son sürat olarak ne gördün abi? Hiç denedin mi?
söylemek istemiyorum. <laughs>
Söyle abi, önemli değil. Otobanda güvenli bir ortamda yaptın diyelim.
Evet. 100, yani bu ekran zaten sadece 199'u gösteriyor en son.
Evet.
Yani onu gördü yani.
199'u gördü. Evet.
199'u gördü. Yani daha da gitmiştir. Yani onu hissettim yani. Daha da gittiğini gördüm. Ama
Devir gidiyor, kilometre aynı yerde kalıyor falan.
evet, aynen öyle.
<laughs>
Yani elektronik kilometre bir hanesi, yani yüzlük hanede bir var.
Gösterge olduğu için.
İkiye için yer açılmamış. O şekilde yani.
Evet, zaten şu an hani esas amacımız motor tanıtımı değil ama yani sohbet havasında konuşuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Birtan abi de tanımışken motorunu da motoru da gösterdik. Hani özelliklerinden kısaca bahsetmek istedik. Bu arada çift silindirli bir motor.
Evet. Çift silindirli.
Sıralı çift silindirli motor.
Evet.
Radyatör su soğutmalı. 650 cc. Pardon, özür dilerim.
750 cc.
Kafam karıştı.
750 cc.
Özür dilerim. 750 cc. NC750X arkadaşlar.
50, 55 beygir o civarda.
Bunun bir de 700'lük 700S var, 750X var.
Hayır, hayır.
Doğru mu?
700'ler 2014'e kadar çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam yani
Evet.
Evet.
700 serisi. Daha sonra 2014'te 750X olarak CC'yi yükselttiler.
750'ye çıkardı.
750X olarak çıkıyor.
Bir 750 S var.
Bunda da ne farkı var? S var.
750 S var. O naked bir motor.
Evet.
X bu. Bir de D var. O da Integra.
Evet. Aynı motoru kullanıyor.
Otomatik vites. Aynı motoru kullanıyor. Otomatik şanzıman var.
Şey yapalım.
Maxi scooter şeklinde.
Evet. Maxi Scooter.
Evet.
Bu arada da Mehmet abiye de çok niyetlendik 750X almayı ama bir türlü nasip olmadı değil mi Mehmet abi?
Evet.
Senin de sevdiğin bir motor. Sen ne diyorsun?
Gerçekten sevdiğim bir motor. Şöyle İstanbul'da bakmıştık böyle bir motor ama hoşumuza gitmedi.
Ama hoşumuza gitmedi, almadık.
Alsaydık beğenmiştim ama alsaydık iyi mi olurdu, kötü mü olurdu onunla ilgili bir yorum yapamayacağım şu an için ama görsel görünümü hoşumuza gitmedi motorun.
Sen beğenmiştin ama motor hoşuna gitmişti. Evet.
Gitmediği için almadık. Diyeceksiniz ki pişman mısın almadığın için, değil misin?
Gibiyim de
Bir denesek iyi olur diyorsun.
diyorum yani. Evet.
Denemeliydiniz yani.
Evet.
Evet, evet. En azından denemeliydim.
Gerçekten denemeliydiniz.
Evet.
Yani şu an ben hani bir sürekli sohbet esnasında duyuyorum ki bir sürü model motor denemişsiniz.
Evet. Evet.
Evet.
Evet, evet. Evet, çok.
Yani bunu da denemeliydiniz yani.
Yok, binmek, kullanmak nasip oldu canım. Bindim yani.
Hayır hayır.
Kullandım ama uzun süre kullanmadım.
Uzun süreli. Yok yok. Hayır hayır. Onu bilinir yani.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Onu bir denemeliydiniz.
Yani uzun süreli denemedim ama denemeyi de isterdim. Ama o da olacak inşallah herhalde.
Olur olur inşallah olur. Olur olur.
Denemek nasip olacak.
Sırayla sırayla gidiyoruz. Peki Birtan abi, biraz da Afrika TV'ne gelelim.
Evet, inşallah.
Afrika TV'ni kullanırken neler hissediyorsun? Nasıl bir motor? Hemen biraz da onu konuşalım.
Ya Afrika Twin motor.
Motor diyorsun.
Yani motor, evet.
Benim de en büyük hayranlık duyduğum motorlardan bir tanesi bu arada.
Evet, motor yani kullanımı şehir içi için çok ağır bir motor. Yani şehir içinde kullanılabilecek bir motor olduğunu düşünmüyorum.
Ağır motor.
Ama şehirler arası yolda yani mükemmel.
Efsane diyorsun.
İstediğiniz sürati yapabiliyorsunuz. Yani hani şey vardır böyle kırmızı ışıkta durursunuz. Hemen camı açarlar işte derler abi 3 tane soru vardır.
Kaç yapıyor? <laughs> Kaç yapıyor? Kaç para?
Kaçtır, kaç para, kaç yakıyor, kaç basıyor.
Kaç basıyor?
Kaç bakıyor?
<laughs>
<laughs> Standart
Evet.
Evet.
sorular.
Evet.
Benim bunu söyledikleri zaman söylediğim soru, ben bu motorla istediğim sürati yapıyorum.
Aynen.
Yani
Tamam, bitti.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Evet. Kalıplaşmış sorular var.
evet yani evet.
Aynen.
Yakıt olarak tabii NC ile mukayese edilemez. Hemen hemen yani evet.
Tabii ki binlik makina 999 cc diye şey geçiyor
Muhakkak.
Evet.
bu arada.
Yani iki katına yakın yakıyor. Mesela
Öyle de diyebilir.
şehirler arası yolda yani 90-110 bandında giderseniz 4,5 litre
Kullanım amaçlı.
100 kilometre 4,5 litre.
civarında gidiyor. 100, evet.
Biraz dokunursak 5,5 6'ya çıkıyor.
Ama biraz dokunursak evet en son Karabük'ten geldim. Yani 110-130 bandında geldim.
Şimdi burada bir araya girmek istiyorum abi.
5.7 gibi falan yaktı.
Şimdi şunu bir belirtmek istiyorum arkadaşlar. Motor büyük diye çok yakacak anlamına gelmiyor. Bir kere onu söyleyeyim.
Evet.
Şimdi neden? Motorun cc'si büyüyor ama büyük cc motorla giderken devir düşüyor. Daha düşük devirle gidiyorsun.
Tabii. Hı.
Hani şimdi aynı mesela 250'lik motorla da 120 yaparsın. 1000'lik motorla da 120 yaparsın. Ama birisi limitlerini zorlar. Birisi sanki yürüyormuş gibi gider.
Tabii ki. Tabii rolantide gider.
Doğru mu?
Yani biri şöyle diyelim buna.
Rolantide giymiş. Düşük 3000-4000 devirde gider.
Şöyle diyelim. Biri benzin gücüyle gidiyor, biri motor gücüyle gidiyor.
Birisi tork gücüyle gidiyor.
Evet yani
Tabii ne oluyor bu sefer? Hani motor çok fazla yüklenmediği için otomatik olarak yakıt da düşüyor.
tabii.
Yani bunun şimdi o konulara girmeyeceğim, o kıyaslamaya girmeyeceğim ama dediğimiz gibi hani motor büyüyünce çok yakıyor anlamında değil. Ha, motor büyüyünce çok yakar. Nasıl yakar? Onun da limitlerini zorlarsan, binlik makinede de kalkar sürekli
Tamamen kullanamam.
Tabii canım ya o zaman direkt
180-200 gidersen o zaman yakar. Hani ne kadar giderse o kadar yakar
Kullanımla ilgili bir olay.
7 litre 8 litre yani direkt
arkadaşlar. Aynen doğal olarak bu.
Evet, tabii, tabii, tabii.
Şimdi inşallah bir gün şeyi de bunu detaylı bir incelemek istiyorum.
zorladığınız zaman.
Bir detaylı video için çekeriz bunu.
Tabii, ne demek.
Bir de şeyle Afrika TV'yle de geliriz. Onu da bir detaylı video çekeriz. Onu da bir tanıtım videosunu çekeriz.
Tamam, işte tamam. Tamam oldu.
Yani esas şu an amacımız sohbet havası da bir konuşmak yani bir şeyimiz yok, amacımız yok.
Evet, evet.
Arkadaşlar Birtan abiyi tanıttım. Mehmet abiyi zaten tanıyorsunuz. Bu video bu kadarlık olsun. Bir sonraki videolarımda da sizden gelen soruları cevaplayacağım. Şimdilik hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.